Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Görkem'in gerçek yüzü artık ortaya çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Doğa ve Giray'ın öpüşmesini gören Fatih bir süre içine kapanır. Bu arada Görkem boş durmayacak. Pembe ve Nilay'dan çanta konusunun intikamını alacaktır. Kıvılcım'ın programına verilen durdurulma cezası Kıvılcım'ı işsiz bırakırken her zaman olduğu gibi yardımına Ömer koşacak ve ona kendi şirketinde bir pozisyon önerecektir. Sadece erkeklerin çalıştığı bir şirkette Kıvılcım'ın işe başlaması ise devrim niteliğinde olacaktır. Doğa ve Giray ilişkisi yavaş ama sağlam adımlarla ilerlemektedir. Nilay'ın yaptığı pişik kremini piyasaya sürmeye karar veren Giray, Ünal ailesiyle yakınlaşmaya başlar. Bu konuda tek rahatsız olan kişi Fatih ve onun rahatsızlığını kafasına takan Görkem olacaktır. Fatih'in duyguları konusunda amcasından akıl alması, Ömer'in yeğenini yönlendirmesi Görkem'i çileden çıkaracak, Ömer'le buluşmak istemesi ise bambaşka sorunların başlamasına neden olacaktır. Dizimizin yeni bölümünde Ömer'le Görkem'in buluşmasını göreceğiz ve bu buluşmada sinirler gerilecek. Aynı zamanda Fatih'in de bu buluşmadan haberinin olacağını ve amcasını arayacağını ve onu test edeceğini düşünüyorum. Fatih bir kere Görkem ve Ömer ikilisinden şüphelenecek ve ardından şüphelerinin peşine gidecek. Ancak ben gerçekleri ortaya çıkaranın Fatih olacağını düşünmüyorum. Gerçekleri ortaya çıkaran isim muhtemelen Nilay olacaktır. Çünkü Nilay Görkem'i hiç sevmiyor ve onun düzgün bir insan olmadığını düşünüyor. Bundan dolayı da Nilay'ın bir şekilde Ömer ve Görkem ilişkisinden haberinin olacağını, ardından herkesin bu ilişkiyi öğreneceğini düşünüyorum. Öte yandan Ömer'in Görkem'le Fatih'in ilişkisine karışması kendini bitiren hamle olacak. Ömer ne güzel Kıvılcım'la tekrar bir araya gelmişti ve güzel bir birliktelikleri vardı. Sen ne diye Görkem'le Fatih'in ilişkisine karışıyorsun? Ömer'in yapacağı bu hamle gerçeklerin ortaya çıkmasına sebebiyet verecek ve ardından Ömer'le Kıvılcım'ın ilişkisi de zora girecek. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.